Selamun aleyküm sevgili dostlar, arkadaşlar, kardeşler, abiler. Herkes yayınımıza yani videomuza ve kanalımıza hoş geldi. Arkadaşlar biraz moralim bozuk başladım bugün. Ee, bakınız bunlar on numara gidiyor. Fakat şurada e, İhtiyar'ın iki yumurtası da çatlamış demiştim. Arkadaşlar biri çatlamış ama maalesef çıkmamış. Bakınız bir tanesi de ufak. Yani çıkarken ölmüş kuş. Ee, her şeye bağlı olabilir bu. Aa, ama e, nasip diyelim. Bir tanesi en azından çıktı. Ee, bakalım önünde daha e, dişiyle yaşayacağı aşk var. Şu anda maalesef bir tanesi e, çıktı ama yapacak bir şey yok. Biz arkadaşlar e, bugün eve geç geldim. Bakınız benim burada çakılım, taşım hepsi mevcut. Suluklarını yeniledim sevgili dostlarım. Damızlık bölümündeki bakınız bunlar nasıl büyüyor. Maşallah, subhanallah. Ee, daha yemlemedim buraları arkadaşlar. Ama yavruların durumu falan on numara. Şimdi isterseniz büyük kümese gidelim veya ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar gitmeden. Bakın şurayı kapatalım şimdi. Bu sevgili kızımız maşallah arkadaşlar, gördünüz mü? Yavaş yavaş. İki tane yumurtladı. Bakınız maşallah burası da yumurtlamış beyler. Ee, bu gökle çakmaklı. Çakmaklı yavruya bakın sevgili dostlar. Şöyle şuraya alalım. Aa maşallah dostlarım. Görüyor musunuz? Erkek olacak baba gibi. Ee, sevgili dostlar işte böyle. Yani burada biraz moralim bozuk başladık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, burada biliyorsunuz yumurtaları kaydırmıştık. Bakınız maşallah. Ben de seviniyordum arkadaşlar. Dünkü videoda söyledim ikisi de çatladı gibi diye ama e, bir tanesi çıkmış, bir tanesi baktım. E, dün çatlamasına rağmen hiç e, gelişme yok. Ben de kendim açtım baktım sevgili dostlarım ve gördüm ki yumurtanın içinde ölmüş. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Arkadaşlar şöyle bir gelelim. Ee, ben önce e, kuşlarımı salmayacağım bugün söyledim. Bugün sevgili kardeşim Mehmet Akdağ'ın günü. Ee, ben bunları geldim temizliklerini yaptım. Artık yavrular çanaktan çıkmaya başladı. Yemleyeceğiz. Mehmet Akdağ kardeşim sıra sende. Şöyle göstereyim Mehmet Akdağ. Bak. Kardeşim senin de kesene bereket. Allah senin de birini bin eylesin sevgili dostum kardeşim. Ee, kim bu kanala destek çıkıyorsa biz andıştık. Hepsini tek tek paylaşacağız. O zaman Mehmet Akdağ senin favorileri yemlemeye başlayalım şöyle.
Bak kardeşim. Yavrulara bak. Arkadaşlar burada yumurtaların çoğunu alıyorum. E, çünkü yatırmak istemiyorum. Bu önemli değil ama bakın arkadaşlar. Bu durumda şöyle bir yemleme yapıyoruz. Görüyorsunuz, bakınız yavrulara bakın beyler. Dışkılara bakın. Ben şimdi Mehmet Akdağ, kesene bereket kardeşim. Ben biraz daha yem alıp geleyim. Bunlar bir yemlesin. Yemlensin pardon. Ee, bak şimdi onlar yem yerken aşağı inerken hepsi. Ben hemen alıp geleyim e, yemi. Bakınız dostlar ya, vallahi moralim bozuldu biraz, ne diyeceğimi bilmiyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yeter ki hepimizin canı sağ olsun. Ee, bakalım çıkanlar bizimdir, kalanlar bizimdir. Görüyorsunuz, ne yaparsanız yapın illa bir yerden bir yerden bir şeyler e, ters gidebiliyor. Şimdi arkadaşlar söylemiştim ben, ne diyordum? Bol bol yemliyorum arkadaşlar. Çünkü yavrular artık bakın sevgili dostlar, görüyor musunuz? Ben tabii bunu yemledikten sonra ne yapacağım? Suluklara bakın beyler. Her gün geliyorum sevgili dostlarım. Bakın tertemiz suları var. Biraz turşu suyu var e, işlerinde. Şöyle bir izleyelim isterseniz. Hem de burada konuşalım. Bugün salım yapmayacağım. E, maşallah ama artık dişileri ayırmanın zamanı geliyor gibi. Bu arada maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Maşallah. Bir günde bu kadar büyüdüler arkadaşlar. Dün a, e, zor besliyordu yani. Zor besliyor derken ufak yavrulardı. Şu anda bu haldeler. Bakınız yavrular nasıl yem bekliyor. Ee, ben elimden geldiğince gene anlatmaya çalışıyorum. Tabii şöyle suyu falan içsinler bakalım. Nasıl saldırıyorlar arkadaşlar. Bakınız yavrular biraz ufakken mısırı biraz es geçiyorlardı ama artık ince yemle e, yavruları doyuramıyorlar. Ne yapıyorlar bu sefer? Mısıra da yükleniyorlar sevgili dostlarım. Bakın şöyle. Bakın. Şöyle izleyelim dostlar. Görüyor musunuz? Artık yavaş yavaş yavruların yerini ve dişilerin yerini ayarlamamız lazım. Çünkü hepsi arkadaşlar, bütün dişiler e, yavruların yanına yumurtladı. Aldım çoğunu e, arkadaşlar ayırdım biliyorsunuz. Sadece buradakini şu anda götürdük, o perçemli e, şeyin altına attık. Ne o? E, oyun kuşumuzun altına attık. Ama yavrular çanaktan böyle çıkmaya başladı mı, kaşınmaya başladı mı baba ve önüne koyduğumuz yem kutusuyla onları beslemeye çalışacağız. Çünkü dişiler üçüncüye bir daha yumurtlarsa biraz zorlanırlar arkadaşlar. Tabii onu da birkaç gün bekleyeceğim. Ee, ondan sonra ayır, bakınız su içene bakınız. Ee, ondan sonra ayıracağız yerlerine. Şu anda maşallah bunların durumu çok güzel. Hava rutubetsiz oldu mu arkadaşlar? Bakın akşam üzeri. Ben tabii videolar size bir gün sonra geliyor sevgili dostlarım. Bu arada yaptığım karışımların sonunu bak arkadaşlar.
Bakınız ne kadar kaldı. Yavruları bu hale getirene kadar. Bu arada e, yetmiş beşe bakın arkadaşlar. yetmiş beş mi o? Yoksa seksen beş mi? Yavruları büyütüyor. Onlara da bir bakalım. Arkadaşlar şöyle. Gel kız, gel oğlum, gel gel. Ha maşallah. Bakın bunlar da görüyorsunuz böyle. Onunki biraz daha bir gün sonra çıktı. Ama yavrular on numara büyüyor. Allah'ıma şükürler olsun. Hepsi ee, tabii ki aşı vurulup öbür tarafa geçer belki arkadaşlar. Belki değil, geçecek ama hani aşıyı bekliyorum. Bakın su içen şimdi gelebilir. Yavrular şöyle nasıl atlıyor, babayı nasıl gözlüyor oradan. Seyredin arkadaşlar. Bakınız orada genç Belçikalı çıkarmış arkadaşlar yavruyu yuvadan. Görüyor musunuz? Yavaş yavaş ee, artık çanaktan. Aha bak geliyor altmış iki beyler. altmış iki geldi, gördünüz mü? Hemen yavrulara gidecek. Bakınız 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 maşallah. Kırmızı indi Sadık Baba. Özcan Baba. Bakalım kırmızı ne yapacak? Yaklaştıralım biraz şöyle. Bak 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 maşallah. Hepsi suya. Arkadaşlar turşu suyu var biraz içinde. Şu anda ilaç milaç vermiyorum. Ee, göstereyim arkadaşlar. Yavruları ayırınca hem bunlara e, tabii bunlar erkekler burada tek kalınca gene bizim üçlü seti gireceğiz yarıştan önce. Ondan sonra uçurumlarına devam edeceğiz. Üç gün vereceğim arkadaşlar. Çünkü hasta değiller kuşlar. Allah korusun. Üç günden sonra da yavrulara en az bir hafta ayırdıktan sonra sevgili dostlarım. Bir hafta e, yavrulara vereceğim. Çünkü koruma amaçlı. Ben normalde koli e, stok veriyorum ama son zamanlar biliyorsunuz Adana koli bayağı hortladı. Çok ölümler de oluyor. Allah şöyle tahtalara vuralım. Korusun sevgili dostlar. O yüzden biraz tedbirimizi sıkı tutmak lazım. Ee, her zaman da söylüyorum hassas oldukları dönemler bu dönemler diye. O yüzden arkadaşlar bakın çıkmaya başladı oraya. Bakınız yarım kanat nasıl çıkıyor arkadaşlar yavrularına, görüyor musunuz? Güzel bir dişi arkadaşlar. on numara bir dişi. Bakalım. Burada yavrulara bakın arkadaşlar. Kursakları bomboş. Şimdi anne baba e, ben zaten iki üç gün sonra onların önüne artık e, şunlarla şunlarla yani şunla koymaya başlarım yemlerini. E, babayla beraber arkadaşlar ne yaparlar? Yemeye başlarlar. Dışkısını yaptı. Bakınız gidiyor oraya. Şöyle seyredelim arkadaşlar. Bakın maşallah. on numara. Evet dostlar, bu hale getirdik. Uğraştık, uğraştık, uğraştık. Artık e, buraya kadar getirdik. Yani yolu yarıladık. Ondan sonrası da yavruların o tarafa geçip yavaş yavaş kendilerini o kümeste e, iyi hissedip sağlıklı bir şekilde, bakınız turşulu suyu nasıl içiyorlar arkadaşlar. Turşu sulu, sulu <laughs> içiyorlar. Bakalım şöyle takip edelim.
Biliyorsunuz arkadaşlar son salımda gerçekten efsane uçtular. Ee, ben yayın videoyu kapattım. Geldiler gittiler. Ondan sonra bir daha devam ettiler arkadaşlar maşallah. Ee, demek ki dediğim gibi bir şeyleri doğru yapıyoruz. Ee, yayınlarımız harika gidiyor. Canlı yayınlarımız her zaman arkadaşlar e, yüksek bakım, bakınız seyredelim. Bak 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 yavrular artık ne yapıyor? Çanak dışına aldı. Yavrular da hareketlenme başladı böyle. Maşallah. iki üç gün sonra artık arkadaşlar ne yapacağız? Artık önlerine çanağa koyacağız ki e, yavrular yemle tanışsın beyler. Ama şu anda daha gerek yok. Baba ana hani daha iyi, gagayı vurur yavrular ama en azından yiyemezler. Fakat e, bundan sonra yemlemeyi arkadaşlar oralarda yapacağız. Aynı şurada olduğu gibi. Onların kanatları yok diyor yapıyorum sevgili dostlar. Ama e, gerisi görüyorsunuz bakınız. Maşallah subhanallah. Çok güzel yavru büyütüyor bu e, doksan üç numara. Bakın hepsi suya gidiyor şimdi. Şimdi kırmızınınkileri verdim mi? Bakınız arkadaşlar maşallah. Evet o da gidiyor yetmiş üç. Ben böyle oturuyorum beyler. Hava biraz iyi oldu mu da böyle takip ediyorum. Bakınız baba şimdi bir daha yiyecektir. Gördünüz mü? Bütün yediğini kustu. Çünkü artık bu ufak yavru değil. Yani o anne baba kadar yeme ihtiyacı var yani. O kadar yem yemesi lazım ki babanın yani iki kişilik, üç kişilik yem yemesi lazım. Ona göre biz ne yapıyoruz? Yem e, miktarlarımızı arttırıyoruz. Ve önlerine evde olmadığım zaman yem bırakıp gidiyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle seyredelim. Bak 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 maşallah maşallah koçuma. yirmi yedi. Onlar da aşağı çanaktan aşağı indirdi. Gördün mü yavrular arkadaşlar? Gördünüz mü? Şöyle. Yavaş yavaş etrafı tanımaya başlıyorlar. Tabii şu anda e, hani dediğim gibi yeme daha pek şey yapmazlar ama bakınız aranıyorlar. Anne baba hala bakıyor. E, bakacaktır, normaldir. E, tabii ki dişileri zamanında ayırmanız lazım arkadaşlar. E, bir daha yumurtlarlarsa olmaz. Ben e, tek yumurtlayanı hemen alıyorum. Teke bile yatırmıyorum. Ondan sonra ikinci yumurtladığımı tamamen alıyorum. Ve böyle böyle idare ediyoruz. Umarım arkadaşlar videolar sizi sıkmıyordur. Ben günlük anlatmaya, canlı yayınlarda da sorularınızı cevaplamaya veya gırgır şamatamıza e, her zaman olduğu gibi devam ediyoruz. E, bakınız e, bu zamana kadar yaptıklarımızın semeresini yani karşılığını aldığımızın göstergesidir. Biz böyle bakıyoruz arkadaşlar. Tabii ki herkesin bakma stili veya geçen de konuştuk ya Feridun Baba'yla. Herkesin zamanı veya e, mekanı uymayabiliyor. E, çalışma saatleri uymayabiliyor. Fakat e, tabii ki herkes kendine göre bir sistem geliştirmesi lazım. Her gün temizlik yapamazsa bu sefer ne yapsın? Hafta sonları yapsın. Yani bunu yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Herkesin durumu farklı. Kimi e, dediğim gibi on iki <laughs> saatle çalışan var yani. Ona göre arkadaşlar e, kendi kendilerini ayarlamaları lazım. Yavaş. Bakın maşallah beyler. Hadi bakalım. Bak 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 arkadaşlar. Aa maşallah. Onun yavruları da dört tane olacak onlardan arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Dedenin yumurtasının bir tanesi sevinmiştim ikisi de çıkıyor diye ama çatlatmış çıkmamış. Baktım akşam çatlamıştı. Bu ana, bu zamana kadar en azından şöyle yarılaması lazımdı yolu. Kulağımla dinledim, ses yok. Ben de açtım içini. Ee, çıkmaya yakın ölmüş. Bu bazen paratifisle ilgilen hani olabilir veya ee, hani bazı kardeşlerim diyor ya yumurta kabuğu çok kalın filan. Alakası yok arkadaşlar. Mutlaka mutlaka bir bir şey oldu, e, çıkmadı. Yani bu paratifis olabilir ama kuş sağlıklı. Ee, en azından bir yavrusunu sağlam büyütsün beyler. Veya dişi çok gezdi geldi. Bak ona kür yaptık. Ona rağmen arkadaşlar hani altı ay kayıptı. Onda bir şey vardır bilemeyiz. Ama ben ona şimdi e, o yavruyu büyütsün e, sevgili dostlar veya kaydırabilirsem dişiyi hemen ayıracağım beyler. E, bakalım nereye kaydırabiliriz. Onları da e, ileriki zamanlarda eğer taklacıların denk gelen olursa onların altına koyarım. Aynı oradan bir daha yavru almam. Bu sefer Robin'in ufak e, çakmak da var ya, genç çakmaklı arkadaşlar. Onu kızdırıp e, ona verebilirim. Tabii ki bunu her şey zaman gösterecek. Ama şu anda kuşların durumu böyle. Bakınız bunlar üç gün uçurdum toplu halde. üç gün maşallah güzel uçtular. Ee, ve dediğim gibi de e, sağlıklılar çünkü. Ben elimden geldiğince bunlara bu şekilde yapıp e, yarışa veya e, yavruları da e, öbür tarafa geçirmeye çalışıyorum. Tabii gene söylüyorum, benim yani bildiklerim bu kadar diye boşuna demiyorum arkadaşlar. Herkes kendi bileceği gibi e, yetiştirir, e, eğitir. Ama e, çoğu arkadaşım da bizi e, takip ediyor, e, yaptıklarımızı yapıyor ki sonuç, e, sonuçlarından da memnun. Önemli olan da bu bence. Çünkü birisi yapar, abi tuttu tutmadı diyebilir. Yaptığın sistem bana yaramadı diyebilir ama e, bakım her zaman aynıdır arkadaşlar. E, değişmez yani bu. Bakın maşallah. Görüyor musunuz bizim güllüyü? Bak bak bak. Evet. Hadi bakayım. Dur şimdi şöyle kapatalım. Bakın sevgili dostlar. Sadık Baba otuz dokuza bak. Geçen Sadık Baba bir şey dedi. Ergunay dedi, o yavrular niye öyle vuruyor? Birine benzettim. Şu seksen altıya benzettim dedi. Ben de dedim ki Sadık Baba bu otuz dokuz onun yavrusu.
Şunun yavrusu arkadaşlar otuz dokuz. Bak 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 maşallah. Evet arkadaşlar, umarım bu tür şeyler dediğim gibi e, sıkmıyordur sizi. Ben anlatmaya çalışıyorum. E, umarım hoşunuza gidiyordur. Canlı yayınlarda da kafanıza takılan ne varsa e, sorabilirsiniz veya yorumlarda yazabilirsiniz. Bizim sistemimiz bu şekilde devam ediyor. Bakalım sonları güzel olsun. Önemli olan o. Şu anda her şey dört dörtlük istediğimiz gibi. Fakat e, tabii sonuçta bu hayvan yavru, e, her şey olabiliyor dostlar. Biliyorsunuz geçen sene taş gibi oraya kadar geçirip de ondan sonra çok büyük hastalıkla geçirdik. Allah korusun. Allah kimseye vermesin. Ee, yani olabiliyor her şey. Evet dostlar, on beş dakikayı doldurmuşum gene. Umarım sizi sıkmayan e, veya izleyeceğiniz tamamını tamamını izleyeceğiniz bir video olmuştur. Buradan özellikle ilk başta Mehmet Akdağ, kesene bereket kardeşim. Ee, Allah birini bin eylesin senin de. Çok teşekkür ediyorum. Gene söylüyorum, kanala en ufak bir nokta koyan, bir tuğla koyan herkesi onur etmek benim boynumun borcudur diyorum arkadaşlar. Ve öyle de devam edeceğiz. E, çünkü e, sizler bir emek veriyorsanız benim emeğime karşı ben de size bir e, onur etmek, gene söylüyorum, boynumun borcudur. Evet, ne diyorduk arkadaşlar? Benim bildiğim, benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.